Güney İspanya'da bir yaz günü. Hava plajlara koşturacak kadar sıcak. Burada sıcaklık elli santigrat dereceye kadar yükselebiliyor. Plajlar sıcaktan bunalmış ve susamış ziyaretçilerle dolup taşıyor. Soğuk bir içecek kutusu kendilerini şanslı hissetmelerini sağlıyor. Fakat ellerinde bir mühendislik harikası tuttuklarını bilmiyorlar. İçecek kutusu üreticisi Crown Holding, sıcak İspanya plajının uzağında tam kapasiteyle çalışıyor. Yapılan iş çok büyük. Fakat kutu üretiminde dikkatinizi en fazla çekecek nokta hız. Dünyada her yıl yer küreyi beş yüz seferden fazla saracak kadar içecek kutusu tüketiliyor. Ve bu da devasa bir yüksek teknoloji donanımı kurmak anlamına geliyor.
We're producing these cans with the same kind of technologies that are being used in the aerospace industry.
Bu kutuları uzay endüstrisiyle aynı teknolojiyi kullanarak yapıyoruz. Tek fark şu ki biz senede bir uydu değil, dakikada iki bin adet içecek kutusu üretiyoruz.
But instead of producing one satellite a year, we're producing over two thousand cans each minute.
Peki bunu nasıl yapıyorlar? Kutu bir silindir üzerinde doğuyor. Büyük bir çelik levha tomarı. Kutu ticaretinde buna bobin diyorlar. Ve bundan fincan adı verilen binlerce adet düz plak basılıyor. Baskı işlemini dev bir pres yapıyor. Çelik tomardan kesilen fincanlar üç kilometrelik bir yörüngeyi tesis içinde kavis çizerek yüksek bir hızla dolaşıyor. İnanılmaz bir yolculuk olacak. İlk durak bu devasa makineler. Bunlara gövde yapıcı deniyor. Bunlar fincanlara silindirik bir şekil veriyor. Biraz ince ayardan sonra fincanlar ilerliyor. Sırada pasa karşı açılan savaş var. İçecekler metali aşındırmayı çok seviyor. Buradaki çalışanlar bunun için bir yol bulmuşlar. Her bir kutunun iç kısmına bir epoksi kaplama püskürtüyorlar. Yarı tamamlanmış kutular markalanmak için hazır. Personel bu işe dekorasyon diyor. Logoyu yerleştirme anlamında garip bir terim. Görev bilgisayar kontrollü bir yazıcıya kalıyor. Bu sizin sahip olduğunuz yazıcıların bir çeşit Formula bir versiyonu.
This printer behind me is capable of printing all six colors at speeds as high as two thousand three hundred cans a minute.
Arkamda duran bu yazıcı altı rengi dakikada iki bin üç yüz kutu olacak kadar hızlı basabilme özelliğine sahip.
Fakat mürekkep sıvı. Kağıdın tersine metal kurutucu bir yüzeye sahip değil. Bu sebeple kutular bir fırına doğru hızlı bir yolculuk yapmalı. Biraz pişirilmenin ardından acımasız taşıyıcılar soğuyan kutuları bir kez daha ileri doğru taşıyor. Sırada içecek kutularına ayırt edici şeklini kazandıran makine var. Kutunun üst bölümü boyun kısmı yüzde on oranında azalana kadar sıkıştırılıyor. Ardından kutular çok yüksek bir hızla inceleme alanına gidiyor. Bu makine ışık kullanarak en ufak delikleri bile belirleyebiliyor. Otomatik dedektif tek bir ufak yarık bulsa bile kutu kullanılmıyor.
The real challenge is to be able to produce the cans with such high quality because each one needs to be perfect.
Asıl zorlayıcı unsur kutuları böylesine yüksek bir kalitede üretmek. Her biri mükemmel olmalı.
Kalite kontrol görevlileri örnek kutularda kusur incelemesi yapıyor. Her on beş dakikada bir, bir adet kutu kontrol ediliyor. Üretimin hızı sebebiyle her otuz bin adet kutudan bir tane örnek alınıyor. Reddedilenleri vakumlu bir kader bekliyor. İvedi bir geri dönüşüm için alınıyorlar.
This can has to withstand a hundred P S I, or a pressure that's three times greater than that you'd find in the tire in your automobile.
Bu kutu bir otomobil lastiğinin içinde bulunan basıncın üç katına dayanabilmek zorunda. Yani buna gerçekten de bir basınç kabı diyebiliriz.
So it's really a pressure vessel.
Kutular doldurulmaya hazır. Yakınlardaki bir kola tesisine doğru yöneliyorlar. Ve elbette ki onları dolduran fabrikalarda da kutuların yapıldığı tesis kadar çok yoğunluk var. Bu dolum makinesi çok kesin miktardaki kolayı saatte yüz bin kutu gibi inanılmaz bir hızla dolduruyor. Boş kutular taşıyıcıya konuyor ve makinenin etrafında hızla dönmeye başlıyor. Zamanlama çok hassas olmalı. Senkronizasyonda bir milimetrelik bir hata bile olsa işlemin tamamı duracak. Zaman ilerliyor. Kutular, içecekler lezzetlerini kaybetmeden önce hava geçirmez bir şekilde kapatılmalı. İşlem çok hızlı gerçekleştiği için neler olduğunu ancak bir laboratuvarda görebilirsiniz. Crown kutularının sahip olduğu ihtişam üst parçada. Bunlar yeni doldurulmuş kutuların üzerine yerleştiriliyor ve bir kenetlenme oluşturmak için sarılıyorlar. Kenetlenme o kadar küçük ki görüntüyü bir ekrana aktarmanız gerekiyor. Fakat işte orada. Böylelikle bir içecek kutusu doğuyor.
Tekrar plajdayız. Güneş banyosu yapan susamış